Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, Türkiye'yi dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün ise Bursa'dayız, İznik'teyiz. İznik'te birçok yer var ama ben ilk sizlere göstermek istediğim yer buranın en meşhur yerlerinden bir tanesi Ayasofya Camii. Biliyorsunuz Türkiye'de 8 tane toplamda Ayasofya var. Bunların 3 tanesi en mühim olanlar. İstanbul'daki birinci Ayasofya, ikincisi burası. Şimdi sizlere göstereceğim yer. Üçüncüsü de Trabzon'daki Ayasofya. Burasının neden önemli olduğunu, neden ikinci sırada olduğunu inşallah özelliklerini anlatırken hep beraber öğrenmiş oluruz. Hadi hep beraber buyurun gidelim. Burası Hristiyanlar için çok önemli olan onların Konsil Kilisesi ya da Ayasofya Kilisesi dedikleri, ancak Orhan Gazi burayı fethettikten sonra camiye çevrilmiş ve adı Ayasofya Orhan Camii olarak değiştirilen tarihin en önemli yapılarından birisi olan İznik Ayasofya Camii. Burası ilk olarak 4. yüzyılda Roma'ya ait bir tapınak olarak yapılır. Ama zamanla yıkılan bu yapıyı Bizanslılar 7. yüzyılda kilise olarak tekrar inşa eder. Uzun bir süre kilise olarak kullanılan bu yapı 2 Mart 1331'de Orhan Gazi tarafından bu bölge fethedildikten sonra camiye çevrilmiştir. 1900'lü yıllarda burası atıl bir harabe, bir çöplük olarak kullanılmış. 1900'lü yılların ortalarında Alman bir arkeoloğun yaptığı çalışmayla tekrar kıymeti anlaşılmış ve 1985'te müze olarak yapılmış ve 26 yıl müze olarak kullanıldıktan sonra 6 Kasım 2011'de tekrar camiye çevrilmiştir. İnşallah kıyamete kadar da artık cami olarak kalacaktır. Şunu da belirteyim, İznik'te birçok kilise var ama burası fethedildikten sonra kılıç hakkı olarak sadece burası camiye çevrilmiştir. Bu caminin ismi Ayasofya Camii'dir ve biz bu Ayasofya ismini birçok yerden biliyoruz. İstanbul'daki, Trabzon'daki yapılardan. Peki çok duyduğumuz bu Ayasofya isminin manası nedir? Kıymetli dostlar, Ayasofya ilahi bilgelik manasındadır. Hadi şimdi bu muhteşem tarihi yapının içerisini dolaşalım. Hadi bakalım, 1600 yıllık tarih yolculuğumuz başlıyor. Evet, caminin içerisine girdiğimizde şöyle tam karşıdan göstereyim sizlere. Hala buram buram tarih kokuyor. Şöyle panoramik olarak sağdan başlayarak tamamen içerisini göstereyim. Sonrasında tek tek incelemeye başlayalım. Gerçekten ben bir tarihim diyor resmen. Ne kadar güzel değil mi? Şöyle üst yapılara bakın. Tavanı ahşap. Bundan da birazdan bahsedeceğim neden tavanı ahşap diye. Ama gerçekten beni kendine hayran bırakan bir tarihi eser.
Şimdi şurayı sizlere göstermek istiyorum. Caminin hemen girişinde, kapıdan girdiğinizde bakın şurası var. Burası mozaikle döşenen bir alan. Burası basit bir yer değil kıymetli dostlar. Burası Bizans döneminde kralların taç giyme merasimini yaptığı yer. Öyle krallar değiştiği zaman ben geçtim artık eski kral gitti verin tacımı olmuyordu. Bu bir ritüel şeklinde yapılarak bir taç merasimi oluyordu. Ve Türkiye'de Bizans krallarının taç giydiği 4 tane yer var. İşte bu 4 yerden bir tanesi de burası. Yani şu mozaikli alan aslında bizim için belki sadece mozaik olarak gözükse de Bizans tarihi açısından çok önemli alanlardan bir tanesi. Bakın şu az önce girdiğim kapı ve bu kapının hemen ön tarafı. Şöyle etrafından da dolaşayım sizlere göstermeye çalışayım her yönüyle. Tabi buradaki şekiller rastgele çizilmiş şekiller değil, sembolik ifadeleri var, farklı manaları var. Evet, yavaş yavaş dolaşalım. Cami bölümüne girmeden öbür taraftaki bölüme geçiyorum. Bakın burada size çok önemli bir şey göstereceğim. Burası gerçekten önemli bir yer. Şimdi el fenerim Allah'tan ki yanımda. Bakın ışığımı yakayım. Burada görebiliyor musunuz? Şu an gözüktü. İsa Aleyhisselam'ın resmi var. Timsali. Bu yanındaki vaftizci Yahya'nın resmi. Hemen öbür tarafta ise Hazreti Meryem'e ait diye bildirilen resim var. Yani ışıktan inşallah görebiliyorsunuzdur. Bir daha göstereyim ama İsa Aleyhisselam'ın resmi, timsali resmi daha net şekilde gözüküyor. Bu alan mezar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burası bir oyma mezardı. Buradan arkeolojik kazılarda 13 tane iskelet çıkmış. Yani burası bir aslında mezar odasının giriş bölümü. Üzerine işte İsa Aleyhisselam'ın, Vaftizci Yahya'nın ve Hazreti Meryem'e ait olduğu bildirilen timsali resimleri asmışlar. Cami bölümünden ziyade önce yan tarafları sizlere dolaştırmak istiyorum. Ama gerçekten acayip bir tarih, yani insanı kendine hayran bırakıyor. Şu duvarlarda ne tarihler var, ne olaylara şahitlik yaptı. Evet, burası cami bölümü. Birazdan en son camiyi tek tek dolaşacağız. Evet, bu odalar rahiplerin hazırlanma odası. Yer eşik taşı biraz değişik. Evet, farklı bir oda. Ortada konsil toplantısının yaptığı büyük alan var. Ama önce bu bölümü göstereyim sizlere. Evet, gerçekten farklı bir tarih. Dediğim gibi bir taraftan siz seyredin, bir taraftan ben bunun tarihini anlatayım. Hem gösterip hem anlatmaya çalışayım. Hristiyanlık tarihindeki en önemli olaylardan bir tanesi de konsil toplantılarıdır. Toplamda 7 defa konsil toplanmış ve bu konsil toplantılarında Hristiyanlığın amentüsü ve inanç düsturları belirlenmiştir.
Evet, bu taş da gerçekten değişikmiş. Şu yerde de var. Bir taraftan anlatayım diyorum ama bir taraftan da gözüme çarpıyor. Bakın aslında burada bir sembol, bir şekil var ama zamanla aşındığı için anlayamıyoruz. Neyse, ben konsili anlatmaya devam edeyim. Burada komik bir şey söyleyeyim. Bakın bunların inançlarını Allah değil ha. Bu konsilde toplanan 330 tane rahip ve keşişler tarafından belirlenmiş. Bu da işin garip yanı. İşte bu 7. konsilin toplandığı yer. Toplamda Hristiyanlıkta 7 büyük konsil toplanmıştır. İşte İznik toplantısı, İstanbul, Kadıköy, Efes konsili. 7. konsil ise işte burada toplandı. Şu gördüğünüz alanda. Şurası önemli bir yer. Buradan birazdan dönüşte bahsedeceğim bu gördüğünüz yer. Evet, şu karşıda bir oda var. Orayı da sizlere göstermek istiyorum. Ondan sonra konsilleri anlatmaya devam edeceğim. Evet, burada değişik bir taş var. Bu sütunun amacı tabii neydi? Açıkçası ben bilmiyorum. Evet, burada bir yer var. Görüyorsunuz. Evet, şurada bir oda var. İkinci hazırlanma odası ama burada ayrıca bir lahit mezar var. Şimdi hep beraber bakalım lahit mezara. Önce şöyle bir duvarları kontrol edelim, yapıyı. Evet, burası da az önceki hazırlanma odası ile aynı. Böyle kubbeli bir yer. Ama burada içerisinde bir mezar var. Lahit mezar var. Tabii göstereyim ben sizlere. İçerisinde bir şey yoktur. Çünkü burası açıldığında içerisindeki iskelet illaki çıkartılmıştır. Ama gene de bir bakmış olalım. Evet, bu lahit mezar o zaman kilisenin içerisinde duruyor. Hani bizde nasıl din adamları öldüğünde cami bahçelerine gömmek vardı. Hristiyanlarda da işte bu şekilde ölen insanları kilise içine ve civarına defnederlerdi. Evet, değişik. Gerçekten değişik. Evet, şöyle bir başka göstereceğim sizlere bir şey var mı diye bakıyorum. Şu üst taraflara bir bakalım. Evet, üst taraflarda aslında freskler var. Yani duvar resimleri var ama tabi üzerinden kaç yüzyıl geçmiş pek okunmuyor. Şu konsülün yapıldığı yere tekrardan gidelim. Tekrardan sizlere bu konsülden biraz bahsetmek istiyorum. Şu yerdekinden bahsetmek istiyorum. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Burası Hristiyanların meşhur ekmek ve şarap ayinlerini yaptığı yer. Aslında burası biraz yükselti şeklindeydi. Biliyorsunuz Hristiyanlıkta İsa Aleyhisselam'ın kanını temsilen şarap, etini temsilen ekmek yenir. Kendilerince İsa Aleyhisselam'ın acısına ortak olduğu düşünülür. Ve bu birçok kilisede böyle yerler bulunuyor. Tabi burası gitmiş. Şimdi burası da işte az önce bahsettiğim konsülün toplandığı yer. Bu konsilden tekrar anlatmaya devam edeyim. Dedik ki 7 tane konsil toplanmış. İşte 7.si de burada toplanmış. Peki burada toplanan konsilde ne olmuş? O zaman İmparator 3. Leon İkonoklazma hareketi diye kiliseye bir başkaldırma hareketi başlattı.
Sebebi ise kilisenin paraya çok ehemmiyet vermesi ve zenginleşmesi. 3. Leon diyordu ki yani kilisenin paraya bu kadar ihtiyacı yok, insanlardan bu kadar para toplamaması lazım, bu kadar dünyevileşmemesi lazım diye bir hareket başlattı. Tabi halk da doğru bulup bu adamın arkasında toplanmaya başladı. Bunu duyan papazlar da toplanalım, bu adamın görüşlerini reddedelim ki halk buna inanıp bize tavır almasın, yoksa bize para vermekten vazgeçer diye tarihteki 3. Leon'un ikonoklazm hareketi diye bilinen bu hareketi bitirmek için 7. Konsili 787 yılında burada topladılar. İşte bu konsil nedeniyle bu Ayasofya Camii Hristiyanlık için önemli bir yerdir. Evet, şimdi camiyi bu açıdan bir göstereyim sizlere. Ardından tekrar buradan çıkıp öbür bölümlerde dolaşmaya devam edelim. Evet, buradan çıkıyoruz dedik. Burası hazırlanma odası. Evet, şimdi sizlere ilginç bir şey göstereceğim. Evet, bakın şu tepede bir beyaz yuvarlak var. Görebiliyor musunuz? El fenerimle göstermeye çalışayım. Biraz daha aydınlatayım. Evet. Bu ne biliyor musunuz? Bu bir deve kuşu yumurtası. Neden buraya koyulmuş derseniz, deve kuşu yumurtası çürüdüğü zaman değişik bir koku saçıyor ve o kokuya örümcekler gelmiyor. Tabii ki buranın tavanı ahşap ya, burada örümcekler veya güve tarzı hayvanlar yuva yapmasın diye bu şekilde deve yumurtasını da koymuşlar. Çok daha öncesinden biliyordum. Burada görünce demek ki gerçekten doğruymuş dedim. Şimdi biraz daha ilerleyelim ve caminin iç taraflarını dolaşalım. Tabii bakın eski zamandan kalan bir sütun ayağı. Tabii tarihi dokuyu bozmamak için buna dokunmamışlar. Evet, burada da bir taş var. Şimdi geçelim caminin iç bölümüne. Evet, şöyle camiyi panoramik olarak gösteriyorum size. Evet, şu karşı mihrap bölümü. Şimdi oraya doğru bir gidelim. Burayı ayrıca Mimar Sinan tadilat ettirmiştir. Çünkü kanuni zamanda burada bir yangın çıkmış. Yangında büyük hasar alınca Mimar Sinan işte burayı yapmış. Hatta bu mihrabı gördüğünüz bu mihrabı Mimar Sinan kendi elleriyle bizzat yapmıştır. Evet, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah levhalarını gördünüz. Evet, minberi güzel, ay yıldızı işlemeli. Evet, yanında da kürsü var sohbet ve vaaz için. Evet, şurayı göstereyim. Güzel gerçekten, yapının kalınlığını da siz görüyorsunuz. Şimdi tekrar olduğum yerde dönerek caminin içini 360 derece sizlere göstermeye çalışacağım son kez. Kardeşler, içerisinde muhteşem bir tarih barındıran eser, öyle değil mi? Şimdi anlatımımı bitirirken bir noktadan sitem etmek istiyorum. Daha doğrusu bir noktaya çok kızıyorum. Tarihteki her medeniyetten eser barındıran şu cennet vatanımızdaki arkeolojik buluşları neden hep Batılılar yapmıştır? Mesela şu gördüğünüz muhteşem eseri Alman bir arkeolog sayesinde kıymeti ortaya çıkmıştır.
Hatta çok çarpıcı bir misal vermek istiyorum. UNESCO Dünya Mirası listesinde Türkiye'den bu alanda 21 tane eser var. Şimdi dikkat edin. Bu 21 arkeolojik eserin 10'unu Charles Texer'ın isimli bir Fransız arkeolog bulmuştur. Bizim ülkemizde adam mı kalmadı, bizim ülkemizde bilim insanı mı kalmadı ki elin Fransızı, Almanı bu tür yerleri keşfediyor? İşte bu sebeple ben de kendi gücüm yettiğince tarihi yerleri Batılıların anlattığı gibi değil de İslami bakış açısıyla değerlendirelim ve öğrenelim diye elimden geldiğince size gösterip anlatmaya çalışıyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Şu cennet vatanımızda başka bir tarihi güzelliğin yanında tekrar görüşmek üzere. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve şimdi video bittikten sonra gönlünüzden geçen bir yorumu bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.